Evet, selamünaleyküm arkadaşlar.
Hı?
Kerpiç otelimizdeki kahvaltımızı yapıyoruz.
İçindeki yumurta değil mi? İçindeki yumurta değil mi?
Bugün biraz daha belki de 4 kişi
Galiba.
Değişik.
olduğumuz için bu kadar <laughs> büyük ama herkes öyle gelmiş.
Değişik bir kahvaltı oldu yani o sıra.
Bu böyle neydi bunun içinde ne var? Yumurta. Bu da gözleme gibi bir şey. Evet. Yani çok zengin değil, çok değil. Hiç zengin değil kahvaltıları. Şu peynir mi?
Tereyağı.
Tereyağı. Yani eksik olan ne biliyor musunuz? Zeytin. Zeytin gelmiyor. Başka yemeklerde veriyorlar zeytini burada.
Bir istesek bakalım verecekler mi?
Ay isteyelim zeytin. Yani kahvaltımız böyle.
Söyle, bir söyle bakalım Cihan ne diyecekler.
Ben kahve içiyorum. Bağırsakları çalıştırsın diye yemekten önce.
Sana kaldı bu iş.
Ah, neydi bu çocuğun ismi?
Şurada veriyor.
Evet, söyleyelim de zeytin getirsin. Ah, aa, oraya gitti. Olivin mi diyeceğim?
Sen söylesene.
Ne? Mm-mm.
Fransızca falan konuşuyorsun.
Olives de. Olives.
Olivin diyeyim ne olacak?
Olives.
Anlamıyor mu?
Olives.
Bu da böyle meyveli yoğurt kendileri mayalamış. Şeker mi katmışlar içine mayalarken?
Bilmiyorum.
Hı, tamam. Zeytin alabilirsek kahvaltımız tam olacak. Evet, birazdan yola çıkacağız değil mi?
Hı hı.
Başka bir yere gideceğiz. 2 saat mi yolumuz?
Aşağı yukarı 2,5 saat.
Yok, ilk önce yarım saat.
İlk önce yarım saatmiş. Orada gezeceğiz. Sonra bir iki saat daha gideceğiz. Geziyoruz vallahi.
Okay.
Aha. <laughs> Arkadaşlar bakın. İstedim. İsteyenin bir yüzü vermeyen iki yüzü kar. Üç tane mi? Bir. Bir.
Ya da
Hı. Bu biri Nilüfer'e, biri Nurcan'a, birisi de şeye, Ayşe'ye. Hı hı. Ay çok zor çıkıyor, ne yapayım? Dedim, getirdim gösterdim, dedim ki bunlardan üç tane istiyorum. Çiçekçi görsem alacağım da. Ama buradan almak da güzel gerçekten.
one is
Böyle olacak Nilüfer bak. Bahçende.
she doesn't want.
Hı.
Do you want just small one?
Hı hı. Olmuyor mu? Büyük o herhalde. Çıkaramadı. Çok güzeldi bu ama. Hı hı. Çapayla çıkarıyoruz. <laughs> Çok güzel ama bu. Şuraya bakın.
Nilüfer'in bahçesine de çok yakışır. Burada -1, -2. Çok soğuk burası da. Yani bakın donmuyor. Yani alışmış buraya.
Okay.
İki. No, one. Küçük şunu. Bari onu da alsın. Üç kişiyiz ya. Üç kişiler ya. Şimdi birini alıp birini almasam. Heh. Küçükleri çıkarabiliyor. Şu büyük oldu. Bunu çıkaramadı. Zaten çok yer kaplardı. Küçük. Ha bak burada da varmış bak. Ama o taşta onu çıkaramaz. Çocukcağıza eziyet ettik ama bir şey olmaz. Hatıra kalır ona. Bir Türk kadın geldi bizden <laughs> agave istedi. Her yerde var bundan, her yerde. Aslında şey buduyor yani. Bakın buradan çıkıyor. Buraya üstüne basmışlar. Ama batıyor çocuk, ne yapsın? Ha tamam. Şükran.
Marhaba.
<laughs> Tamam.
Okay.
Aha, thank you.
İyi, tamam.
Evet. Arkadaşlar. Ay. Şunu, elimde bir şey vardı. Heh. Gördünüz mü? Birisi Ayşe'nin, birisi Nurcan'ın, birisi de Nilüfer'in. Ay güzeller ama. Bakın böyle olacaklar. Burası dolu. Oy şu görünüşe bakın. Ha. Yani büyük bahçeler için geçerli bunlar. Evet götürelim bakalım. Kırmızı toprak. Yoksa çocuğa söylemeyecektim. Yani eziyet oldu. Heh. <laughs> Beni de mi çektiniz? <laughs> Çıkarttım bak. Heh. Ha sizin oda orasıydı değil mi? Evet bugün yola çıkıyoruz. AGV'yi de aldık. Kızım çikolata getirdi. Var çikolata verelim değil mi? 3 tane çiçeği kopardı, çıkardı oradan çocuk. Çok zor çıkarması. Yapışmış sanki toprağa. Evet. Aslında bu da güzel ama koparmayacağım. Koparmamamın sebebi o çok dikenli. Nasıl götüreyim ben onu? Yoksa bir sürü var buradan yani. Çok büyük. Çok da güzel ama. Evet arkadaşlar. Bavullarımızı arabaya koyduk. Gidiyoruz. Bakalım nereye görüşürüz.
Eh war schon.
Burası bir kasr. Böyle labirent gibi sokaklar var. Yani bir şehir mi burası, kasaba? Aa, Fas'ın en büyük nasıl çıkmaz sokaklı labirentleri. Sağlı sollu evler var. Aa, burada da bakın şey, ışıtmalık mı deniyor buna?
Aydınlatma, aydınlık, aydınlık, aydınlık.
Yani eski ışıtmalık galiba. Böyle sokaklar, yerler. Yani güzel. Bir gün gelip buraları böyle hoşumuza gideceği aklıma gelmezdi vallahi, bak böyle arada. Birisinin kapısı açık olsa da çeksek. Böyle bayağı uzun bir labirentmiş. Şu ne? Cami galiba. Açık mı? Kilitli. Camileri kilitliyorlar burada. Kumaş boyası. Boyuyor. Şal gibi bir şeyler bunlar. Kafe restoran. Bakayım ne var içeride. Kapalıdır belki. Ama açık. Ha, kapalı. Böyle de açılmaz ki. Yok. Burada çeşmelerden su akmıyor mu? Kadın dolduruyor. Geceleri soğuk oluyor. Bakın su donmuş. Burası biraz daha düzgün birinin evi. Allah bilir Yahudidir. Zeytin dalı var. Kızlar su taşıyor.
Yeah, you're welcome.
You understand?
Yeah, we and the visit Turkish.
Yeah.
Yeah, Istanbul, Ankara. Yeah, yeah,
Türkçe biliyor muymuş? Biliyor musun Türkçe?
You are from here?
yeah. The from what is that? Yes, it's me.
But you don't know Turkish.
No, me not is Turkish.
Okay. <laughs>
Just they been in Turkish, they visit in tourist. They like it. This is country. It's nice country.
Yes.
Also, in the visit with the Jewish Berbers.
Yeah.
Now it's no more Jews, only the Muslim in Israel and 50 years ago.
Ev mi bu?
Uh-huh.
It's now and this in
Çekmiyor, kızıyorlar sonra.
Bana bir şey demedi ki.
Muslim market living in now it's Berber Muslim and Arabic Muslim.
Evinin içi. Sinagog muymuş burası?
Sinagog burası işte.
Ay ben de kına yakıyorlar zannettim.
Bak yıldızı orada.
Ha.
İçeriye giriyor işte, yine yıldızı var aynı.
Yeah, now it's this is historic Jews with memory Jews.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
You know, this is the Jewish, it's Berber
Ah, yeah.
Ay. Ne güzel şeyler ya. Antika antika. Vallahi ki. Küplere bak.
The light the finish, yeah.
Yedi kollu şamdanları.
Bu yedi kollu şamdanlarıymış.
Yeah, here the place only also the
Yahudiler için.
Ya vallahi hiç bunların bir şeyini göstermek istemiyorum yani.
place you can this is light.
Öyle bir ve geldi bana.
In other the soul with the rabbi and right and the tourist, they ask with the God, with the blessing of this
Neyse söylemeyeyim.
Mhm.
light. And this is in Hebrew, it's Aramaic Hebrew.
Ay
In palm, it means species of the light, it's menorah.
ne kadar güzel, görüyor musunuz?
This is seven candle, the light. This is the building, 500 years old.
Yeah.
Yeah, it's very old building.
Built by the Jewish people. Yeah.
Burası sinagog değil ya.
This is the first people living in Baghdad and Jews Berbers.
Burası antika dükkanı.
Uh-huh.
Görüyor musunuz?
They are built this.
Yeah, this is look at this is architecture Berbers.
Fene şeyler, lambalar.
You know? Yeah.
Onu bilmiyorum, sormadım.
Bence öyle.
Here you have the old book, the Moyez ben Haim Pinto. This is Hadrat Skalim.
Tevrat.
Yeah, Taurat.
Hı.
O zaman burası bir müze ya
Ah, very old Tavrat.
Yeah, it's very old.
adeta.
Ah.
Baksana şey kitap kurdu yemiş hep.
Abi
It's Hebrew.
Delik deşik olmuş.
Mm.
How old are this? You know?
This is 200.
200 years old?
Yeah.
This book?
I can't.
No, but you can see the
1, 2, 200 yıllıkmış.
Yeah, to touch it here.
Yes, yes.
Yeah, exactly. Touch is this is Hebraic, no, this is here.
by handmade.
Mm.
Yeah, no, Hebraic.
Oh. No, it's not handmade.
Hebraic, you know.
Yes, yes.
It's because not you have different with Jews and Muslim, only the Moroccans.
Mm.
You know, this is like it. This is the music.
Can you tell us what is this for?
Toplamış vallahi.
Berbers is in freedom people. Is this is Amazigh.
Uh-huh.
It's Berber.
Ama
This is not original name of people. The Berbers.
Bunları satıyor muymuş? Bir söyle
This is
Mm.
sorsana.
Barbaris.
Arba.
The Barbaris is Roman.
Mm.
Uh-huh.
The Roman give this is nice.
Ah.
Barbarlara çingene diyor.
It's nice.
They gave the name of it's Amazigh.
Ay şeylere, berberilere.
Mm.
It's
Ay bu da güzelmiş.
Mm.
Live here right now.
hand.
50 sene öncesine
Mm.
You know, this Fatima hand.
kadar
This is Muslim Fatima flowers.
burada yaşıyorlarmış Yahudiler. Ondan sonra
Yes, yes.
You know, Fatima Zahra.
İsrail'e gitmişler. Ne olmuş İsrail'de?
Fatima is not Muslim.
Yani şimdi bir de
It's from Portugal.
öyle söylüyor. Biz özgürlükten yanayız. Daktilos. Evet. Ben çıkıyorum dışarıya. Sıkıldım burada. Ruhum sıkıldı. Dinlemek istemiyorum. Şurası ne? Ha, burada da kıyafetleri falan demek ki burada yaşıyor. Evet.
Böyle karanlık dehlizlerden geçiyoruz birdenbire. Tabii aydınlık oluyor yani her yer. Kapkaranlık değil.
Pardon.
Ay.
Burası ev.
Yani insanlar yaşıyor burada.
Çıkmaz. Gel.
Çıkmaz sokak.
And here?
This is close.
Burası depremde yıkılmış.
Close.
And this here, la maison pour créer.
Mm-hmm.
Yeah. Yeah, depremde.
Five, yeah, five maisons pour casser.
Yeah.
Five maisons pour house.
Really? Ah, okay.
You speak Arabic, no?
La.
No, شوية Arabic.
Turkish.
Turkish, bravo.
<laughs> Okay.
Bravo.
Burası Yahudi bölgesiymiş. Eski Yahudilerin yaşadığı bölgeymiş.
Belli ama.
Depremden yıkılmış.
Evet. Kaktüs mü varmış?
Ha. <laughs> Ay anneni.
Kaktüsü anladım yani.
Evet.
<laughs> Kaktüslerine bakabiliriz. Geliyorlar böyle turistleri. Bir iki bir şey söylüyorlar. Dükkanlarına sokuyorlar.
Kaktüse bakacak
Ha, kilimciymiş ya.
Geliyorlar tasma falan.
Ha.
Ay.
Aldık başımıza. Ha, you make this?
Kilim dokuyor.
Hadi kilim.
It's not carpet, this blanket.
Blanket. Yes.
Right. Les grands comme ça, blanket, 5 days for big one.
Ha, dokuyormuş baksanıza.
Mm.
5 days.
Ah, in 5 days you make this.
5 days, big one.
Ah.
Small one, 3 days.
Ah.
Çalışmıyor ki. Bu göstermelik koymuş buraya.
Gösterme.
Mm.
And this dromedar.
Kaktüs dediği oymuş.
Ha.
Mm.
Şu büyüklerini 5 günde yapıyorum dedi.
And this dromedar, camel, dromedar.
Küçüklerini 3 günde yapıyorum dedi.
And this blanket, it carpet, do it. This dromedar.
Dromedar.
This sheep.
Yes.
Ha. Tromida, what is Tromida ne?
Kamelin diğeri var ya.
Camel.
Ha. Tamam.
This sheep.
Şey deve yünü.
Deve tüyü.
Evet, bu da koyundan.
Ha.
This sheep.
Mm, yes.
<laughs> Meyliyor adam.
Tamam.
And this,
Adam hepsi açıyor
Thank you, thank you.
no,
ya.
We don't want buy.
no, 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 pour look, pour voir, no,
Açtı mı abi?
Okay.
no.
<laughs>
Dromedar and sheep.
Bu ikisi gemişti.
Ah, mix.
Mixed.
Ha.
Aslında bayağı güzel ya. De bu şey mi, battaniye olarak mı kullanılıyor?
Evet.
Kilim.
Kilim mi?
Hay kilim ya kilim.
Kilim.
Ama o kadar bir şey değil mi?
Ya
Wash machine.
Ne pot?
Wash machine.
Wash machine.
At 20 degrees.
Ha, makineye giriyormuş.
Ah.
Cihan.
30 derecede
Cihan tezgahı boşaltacak adam.
<laughs>
Açacak.
This cotton.
Bunu
Köpek.
Okay.
boyamış mı?
Ha.
Bu boyanmış.
Keten keten.
Keten mi?
This cactus, cactus fiber.
Ha, kaktüs keten demek.
Cactus fiber.
Thank you, thank you. Not open.
Kafalarına mı sarıyorlarmış onları?
Hem kafaya hem masaya da koyabilirsin.
Cactus fiber. Vessel.
Ha.
Şal değil mi?
Bir berberi. Normal bir ev. Ha, restorantmış. Burası Yahudi mahallesiymiş. Buradan gidenler İsrail'e gitmişler. Burası da müze. Karşıdaki bina orijinal. Yahudilerin.
Şulesi var.
Evet, yola devam. Bu mahallesi gezimizden sonra bakalım durağımız neresi? Evet, dağlarını görüyor musunuz? Dümdüz. Dağların üstü, zirveleri, zirve yok yani. Buranın bir dağ örtüsü de böyle. Bizimki gibi böyle sivri sivri dağlar yok burada. Çok az. Evet, buraya girelim bakalım. Her taraf kafe, restoran dolu. Ama siyah çayı özledim. Ay, orası çok kötü esiyordu. Bak burası iyi gene.
Buraya vurmuyor.
Evet. Bari buradan da çekelim. Evet, kanyon biraz daha buradan güzel görünüyor. Çok soğuk. Gündüzleri iyi de burası tepe tabii. Çok rüzgar alıyor.
Çüş adam.
Ama burası gerçekten kafesi de güzel ama.
Sen de çıksan çık.
Elektrofarat.
Nein, elektrik.
Kaya renkleri de güzel. Bu taraflar biraz daha gelişmiş geldi bize. Ama yine de yolları çok kötü. Böyle restoranlar peyderpey. Aslında şimdi buranın turizm zamanı. Yazın çok sıcak oluyor çünkü. Şimdi ve baharda.
Evet. Çay içtiğimiz kafe. Ve kanyon. Uuu, buradan aşağı çok dikkatli ol. Aman Allah'ım. Kırmızı dağ. Kırmızı taşlar diyelim. Öyle bak, kanyon boyu yemyeşil, görüyor musun?
Şurayı bir de göster bak.
Vaha. Evet, demin gösterdim. Burası Vaha değil, Vadi. Evet.